Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile'sine hoş geldiniz. Bugün takımlara karşı tek başına mücadele vereceğim. Şöyle sevdiğimiz mekancımıza, platformumuza atlamış bulunmaktayım arkadaşlar. Kardeşim şöyle içeri güzel bir şekilde bebek gibi düştük şöyle. Ver abi lootları. Uy oğlum ne loot çıktı lan, belim kırıldı lan. Aha 3x buldum. Güzel. Bu ne? Adam. Ulan adam kafamdan vuracaktı. Hızlı ve öfkeli. Adam hızlı ve öfkeli abi. Gel gel gel. Bırakın gelsin, gel hele gel. Gelsene lan. Oğlum böyle artistlik yapma. Yok pikleri mikleri kardeşim, bırak bu ayakları be. Yat şöyle aşağı. Sen de yat dostum öyle. Nereye geliyorsunuz lan? Ayrılın lan. Güzel seri 2 ile başladık arkadaşlar. Oyun cidden çok hızlı başladı. Güzel başladı. Seri başladı. Güzelinden de 2 killimizi aldık abi. Bu arada kanala abone olmayı unutmazsanız cidden çok sevinirim. Teşekkürler şimdiden arkadaşlar. Kardeşim şu pusucumuzu bir basalım bir dakika. Halledeceğiz ya. Burayı halledeceğiz arkadaşlar. Sağda bir tane adam var. Alıyorum sesini. Bak orada pustu. Oraya bir yere pustu abi. Ha, %100 pustu oraya bir yere. Dostum çıkacağım bugün. Şu adamı vurmaya gidiyorum ben. O adamın kafasına vurmaya gidiyorum abi. Bir dakika, o yeni atlayanın. Nereye gidiyorsun lan? Nereye? Oğlum burada ben varım. Nereye gidiyorsun lan? Biri arabayla geldi. Rushladılar arabayla. Bir dakika, bunlar sıkıntı. Bunlar teşkilat olabilir abi. Atladı. Ne yapıyor? Soldan yemezsem sıkıntı yok arkadaşlar. Soldan yersem bir tık sıkıntı. Bak. Göstermiyor. Göster lan.
Çıkar göster. Doğu. Ben göster.
Yerini biliyor adam. Ben de onun yerini biliyorum. Biri aşağıda. Biri de altımda ha. Tamam, bu adamın kafasına vurduk abi. Siyah. Dostum sen bir yat aşağı. Şu beyazı arıyorum, beyaz. Beyaz nerede lan? Beyazı da bir vurursak, kafasına vurursak beyazın da abi. Şuradan bir mermi falan çekmem lazım arkadaşlar. Tamam, şunları bir ver abi. Şuradan bir de geliyor mu? Bir dakika. Şuradan bir de M7'yi çekersem. Ver kardeşim. Şimdi nereye gidiyor bu? O ekstra var benim ha. O ekstra var, vermem. Bu adam buraya dolandı abi. Bak bu adam buraya dolandı. Gördüm. Ekstraları da vermek istemiyorum arkadaşlar. Şu ekstraları çekelim abi. Bak bu adam burada bir yerde de nerede onu çözemedim. He tamam. M24 gördüm ha, aşağıda da M24 var. Bebek gibi. O M24'ü de alırsak var ya. Efsane. 10 numara 5 yıldız. Botça şöyle bir tane iki tane vurayım da çalmasınlar ya, ölsün o. Öl lan, tamam hadi mezara git artık.
Lan oğlum. Ne korkuttun be bizi be. Güzel serisinden 6 kill'le başladık arkadaşlar maçı. Cidden maç güzel. Harbi başlangıç olarak güzel abi. Şuradan bir M24'ümüzü de çekelim abi. Şuradan bir 8x bulursam var ya bebek bebek harbi. Şu 8x'i bir bulursak arkadaşlar. Eğer bizde o şans varsa bebek gibi abi. Devam ki. Şurayı yine ufaktan unutacağım arkadaşlar. Lavaya da bakalım da abi. Atlayan matlayan hain falan olur kafamıza vurmasın. Cidden üzülürüm harbi. Ya şu kili şu silahları falan versem cidden üzülürüm arkadaşlar. Devam ki abi. Buradan bir 8 falan çıkarsa 6, 8. 4'e de razıyım ya. Kardeşim bombayı da ver. Tamam. Şöyle kafam yukarıda gezeceğim bir tık arkadaşlar. Sıkıntı harbi sıkıntı buralar yani. Ver lan güzelinden bir şey hadi be. Yok. Scope vermeyecek herhalde. Aha. Adam var lan içeride. What? Ne alaka? Üste. Adam pusuyor mu? Üstte adam var abi. Harbi adam var. Bir dakika ben şu buzcukları bir basmam lazım. Burayı adam bastı herhalde. Adamlar bastı abi burayı. Şuna bir tane vuracağım. Neredesin lan? Tamam. Şöyle bir busun basayım. Busu bir basalım arkadaşlar. Bir rahatlayalım abi. Bunlar iki kişi. Bunlar iki kişi abi. Şunu bir tut bakayım. Hacı Bekir lokumunu. Güm. Yok yemedi arkadaşlar. Bunu yemedi. Adamlar da göstermiyor ha. Ha gördüm birini gördüm tamam. Gel lan buraya. Bak merdivende. Tık tık haine bak. Yok bu adamlar rushlarsam bu adamlar şimdi camperlamışlar. Gördüm ikisini de gördüm. Ulan gitme de vurayım kafana be. Bak o da beni gördü. Merhaba. Şu bir. Şu bir abi. Ulan geçirmeseydim arkadaşına güzeldi de. Arkadaşına maalesef geçti arkadaşlar. Bir tık rush'ı bunlar hak ediyor mu? Bence hak ediyor abi. Neredesin lan? Lan hainler. Ulan oyunun ayarı gitti. Adamlara nasıl vurduysak abi oyunun ayarı gitti. Adamdaki eklentiler bak kafayı yersin arkadaşlar. Ulan hain sen bunlar nerede top? Uy 8x mi? Bu adamlar nereden geldi cidden anlamadım arkadaşlar. Bu adamlar harbi nereden geldi? Aha bir tane daha adam. Ulan bu nasıl oyun? Güzel oyun cidden hızlı geçiyor arkadaşlar. 9 ki şu adamda alsak 10 kill abi. Şu canımı birazcık tazeleyeceğim ver kardeşim. Kitten basabiliriz ya. Sargı basmaya 2 saat gerek yok arkadaşlar. Zaman kaybı. Bas abi kitçiğimizi de. Şu nerede? Şundan bir dakika bir mermi. Şu adamlardan biraz mermi almam lazım abi. Şu mermi sayımızı bir 200'e falan çıkarsak temizinden güzel. Tamam güzel. 381 400 tane mermimiz var. Lan boçuk. Kafa karıştırma. Hain boçuk kafa karıştırma. Burada seninle benim işim yok. Adamlarla işim var.
Abi hala adam var. Oğlum bunlar nereden geliyor lan? Nereden geliyorsunuz lan siz? Hala adam var. Çık çık, orada bir yerdesin, çık. Bak onun arasında bir yerde. E çıkacağım bugün haydi. Bu adamlar nereden geliyor? Nereden rushlıyor anlamıyorum arkadaşlar. Cidden anlamakta sıkıntı çekiyorum. Havadan desem paraşüt sesi duyulmuyor abi. Bir dakika. Halledeceğiz, onu da halledeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Bir tık geri geri oynayacağım abi. Açıktan oynamam gerekiyor arkadaşlar. Bir tık açıktan oynayacağım bu adamlar. Çünkü camperlıyorlar biliyorum. Ya şu kill sayısını cidden kaybetmek istemiyorum abi. Harbi şu kill sayısını kaybetmek istemiyorum. Biraz bir tık geriden oynayacağım. Bu hainlere karşı gördüm adamı. Şöyle kafasına bir tane. Tamam, iki tane eşyada bu gider abi. Bu adamı güzel bebek gibi gönderdik. 11 kill'deyiz arkadaşlar. Daha 18 adam var. Benden hariç 18 adam var abi. Güzel. Kill sayımız da bir o kadar güzel. Cidden güzel. Devam ki. Let's go.
A few moments later.
Abi bir tane daha gördüm. Tamam, şu botçunun da beline bir tane vurduk abi. Öl lan artık. Ölmen lazım biliyorsun değil mi? Ya cidden ölmen lazım. Michael. Öteki Michael dostum. Devam abi. 13 kill'deyiz arkadaşlar. İki tane bir bedava kill aldık. Ekstra kill. Şimdi bu adamlar nerede abi? Benim biraz adam bulmam lazım arkadaşlar. Gördüm adamı. Adamı gördüm. Dostum hey. Buradayım lan. O ne yapıyor da? Yılana bak, yılana var ya. Son anda gördüm. Adam üstünden geçmese onu da görmeyeceğim. Sen ne yapıyorsun oğlum? Senin kafan mı? Bunlar ne yapıyor lan? <laughs> Güzel arkadaşlar. Toplamda 15 kill ama şu yılana var ya harbiden ölürdük. Şu adamı son anda görmesem adam... Ay, arkadan sıkıyor. Bir dakika. İşler değişti abi. Nerede? Toros herhalde. Toros'ta mısın? Ağacın arkasında. Şunun kafasına bir tane. Var mı isteyen? Tamam, bu adam direkt öldü abi. Playball. Şunun da beline bir tane. Philip. Dostum sen de git aşağı. Var mı lan başka isteyen? Varın bana yan bakan. Varsa yan bakan abi. Söyleyin, hallederiz yani. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel. Toplamda 17 kill. Son 5 abi. Bu maç cidden win istiyorum ya. Son 5. Yan bakan varsa hallederiz arkadaşlar. Sıkıntı yok biliyorsunuz. Son 5 abi. Şöyle bir rotate atacağım. Buggy'ciğimizde. Şöyle buggy'mizde bir rotate atalım. Sağa sola bir bakalım adamlar neredeymiş abi. Devam ki.
5 minutes later.
Neredesiniz lan?
Burada yoklar. Bulacağım ha, gördüm. Ulan mermi bitti be. Ulan mermi var ya, tam bitecek zamanı buldu arkadaşlar. Şaka gibi. Mermi tam bitecek zamanı buldu da o adamı yakalayacağım herhalde ya. Dostum yatın aşağı. Şunların da ikisini var ya, bebek gibi aldım arkadaşlar. 19 kill. Cidden o adamı kaldırsaydı harbi sıkıntıydı abi. O adamı kaldıramaması çok güzel oldu. Ben de bir tık alayına yakalandım ama sıkıntı yok. Ya şurada canımızı basarız güzelce. Bas kardeşim canını. Devam ki. Şunların ikisini de yatırdık abi seri seri bam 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 güm. Şimdi son adamlar bulmaya kaldı. Şurada bir tane ekstra gördüm. Lan Didi. Didi ne yapıyorsun Didi? Şöyle Didi'mizi de alalım abi. Didi'mizi de içelim arkadaşlar. 20. Son bir. Face to face. Gördüm sanki bir duvarın arkasında bir karartı gördüm ama emin değilim arkadaşlar. O mu lan? Dostum kendini aratma be. Neredesin be? Hemen çık, seri seri fightlaşalım abi. Bak, seri seri fightlaşalım. Tamam, orası boş. Ne platform taraflarında mı acaba bu adam ya?
15 minutes later.
Adam yok abi. Gördüm. Lan botçuk mu kaldı sona? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ben de dedim ki adam kalmıştır. Adamla güzel güzel bam bam gam güm bam güm fightlaşırız abi. Neyse artık botçukla fightlaşacağız. Bak şu olayı. Vuramadık kafasına. Bir dakika vuracağım arkadaşlar. Hop. Ulan kafasına vuramadım ama güzel. Toplamda 21 kill arkadaşlar. Şöyle hasarımıza filan da seri şekilde bakalım abi. Evet arkadaşlar, toplamda 21 kill 3200 hasar vurmuş. Cidden hasar sayımızda, kill sayımızda bu moda göre cidden çok çok iyi. Oyun oynarken cidden ben keyif aldım. Umarım izlerken de size bir kadar keyif alırsınız. Videoyu izledikten sonra like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız cidden çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.